Temel ihtiyaç maddelerinde kdv oranı %10 indirildi ama bazıları indirimi zam fırsatı olarak gördü. Vergi indirimi yürürlüğe girmeden etiketler yenilendi. Fahiş artışlar yapıldı. Tüketici dernekleri vatandaşları fırsatçılara karşı dikkatli olmaya çağırdı.
Temel ihtiyaç maddelerinden olan deterjan, sabun, tuvalet kağıdı, peçete, bebek bezi gibi ürünlerin KDV'sini %18'den %8'e indirme kararı aldı.
Karar 1 Nisan'da yürürlüğe girecek. Ancak ürünlerde fahiş fiyat artışı yaşanıyor. KDV indirimi öncesi fırsatçılar aynı oyunu sergiledi.
Bize yapılması gereken indirim mağazacının, üreticinin, satıcının, marketçinin indirimi falan değil. Bizzat devletin hazinesine gitmesi, maliyesine gitmesi gereken parayı verdi devlet bize.
Hükümet temel ihtiyaç ürünlerindeki KDV'yi %18'den %8'e düşüreceğini açıkladı. Karar 1 Nisan'da uygulamaya konulmadan önce bazı marketler ve markalar fiyatlarında artışa gitti. Deterjandan tuvalet kağıdına, bebek bezinden peçeteye kadar bazı ürünler %10 ila %50 arasında fiyatlarını arttırdı. Bazı ürünlerin fiyatları iki katına çıktı.
Bu fırsatçılık değilse nedir bu? Bu vurgun değilse nedir bunun adı? Ayağınızı denk alın. Tüketici idmanlı.
KDV indirimleri fiyatlara yansıyor mu sizce?
Asla.
KDV indirimi fiyatlara tam olarak yansımıyor.
Ramazan yaklaşırken bu temel gıdada yaptıkları oyunları yapmakla kalmadılar. Şekerde, ayçiçek yağında, et ürünlerinde, süt ürünlerinde fahiş fiyat artışları oldu.
200 gram dörtlü sabun 28 lira 50 kuruştan satılıyordu. KDV indiriminin ardından dörtlü 200 gram sabunun fiyatı 53 lira 25 kuruşa yükseldi.
Devletin verdiğine el koymak istiyor. 150 lira. Bu bebek bezinde 14 lira indirim olacak.
Tüketici Sorunları Derneği Onursal Başkanı Aydın Ağaoğlu vatandaşları uyardı. İndirim yapmayan marketleri şikayet edin çağrısı yaptı.
CİMER üzerinden Ticaret Bakanlığı'na şikayet edebilir. Alo 175 tüketici hattına bildirebilir. Ticaret Bakanlığı'nın bir fahri müfettişi gibi o olumsuzluğu bildirdiği takdirde bakanlık temsilcileri nokta atışıyla gelirler, gerekeni yaparlar.
Fotoğraflarını çekip gerekirse şikayette bulunurum.
Videosunu çekerim, CİMER'e başvurumda bulunurum. Onlar da gerekeni yaparlar.
Cezaların arttırıldığını ama yeterli olmadığını söyledi Ağaoğlu.
Ceza 6 aydan 2 yıla kadardı. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde 1 yıldan 3 yıla çıkarılıyor biliyorsunuz. Para cezaları da 100 bin liradan 2 milyon liraya kadar yükseltildi. Ama bu da yetmez. Bir de mağaza kapatma getirmeli. Ayrıca hapis cezası da paraya çevrilemez ve ertelenmez şeklinde düzeltilirse çok iyi olacak. O mağaza kapatmada da kapatılan mağazanın camına afiş asılmalı.
Umarım onlar da düzenlerler ve indirirler.
Çünkü şu an her şey çok pahalı.
İndirimleri yapmazlarsa tabii ki bir vatandaş olarak en ucuz neredeyse oraya gitmeyi tercih edeceğim.
Bu işi fırsatçılık, çıkarcılık olarak yapanları da gördük, tespit ettik. Rekabet Kurumu da peşlerinde, devlet de peşlerinde, biz tüketiciler de peşlerini bırakmayalım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.